Arkadaşlar bugün birlikte artık şu Granny 3'ü bitiriyorum. Ben bir sürü videolar çektim. Bayağı video çektim. Bunları yüklemedim. Ama artık Granny 3'ü bitirmeye vakti gelmiştir. Kalite iyi olsun artık. Kaliteli adamız biz. <laughs> Bu sefer trenden kaçacağım. Kaçacağım trenden artık, yeter. Hadi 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 hadi. Bekleyemem seni. Uy, ilk defa kaliteli kaliteli oynuyorum. Kaliteli daha iyidir. 10 gün 10 gün açtı ya. 10 gün açtı. Bir şeyler falan filan yok mu? Hayır ya. Şu silah. Weapon Key. Nereden çıktın oğlum? Kurban olayım Weapon Key adamsın. Allah. Granny geç artık lütfen. Kim geçiyorsa geçsin artık hadi. Ay 2 dakika oldu hadi daha. 10 saattir bekliyorum ya. Geliyor. Geliyorlar. Anahtar istemeyeceksin değil mi? Kapıyı hemen aç. Aç. Ha, oluyor. Koş. Bas dışarı.
Ben Grandpa'yı vursam iyi olur ya. Grandpa'yı vurayım ben. Onun silahı var çünkü. Silah alayım, Granny'yi bayarım. Çekilmiyor lan. Ekran. Of. Tamam. Tamam. Çok güzel. Ara şuraları. Yatın oğlum siz. Hep yatacak. Sevki. Sevki'ye gidip açayım. Artık öğrendim, biliyorum. Bir geçirin ama bizim bu ne yapacağım ki ben? Ben trenden kaçacağım abi. Ha, elektrik switch çok önemli bir şey. Elektrik şeyi bu çok önemli. Bu olmazsa biz kaçamayacağız buradan. Gidelim. Tamam, gücü yaptık. Uyanmadınız değil mi? Lan tablette bir sürü yağ mı var? Bana mı öyle geliyor? Bence vardır. Bana öyle gelmez. Uyanmadınız. Uyanmadınız. Uyanmayın bir zahmet tamam. Daha yeni şey yaptık. Buraya oğlum silah ben nereye yaptım? Allahümme. Nerede oğlum silah yok? Silah yok. Silah nerede lan? Lan silah nerede? Ana. Of. Dur dur dur. Sevki buralardan çıktı. Ben de silah buraya attım. Burada. Bir mermi ver abi. Doğmadınız oğlum, doğduysanız doğduğunuza pişman olursunuz. Oy. Hadi bas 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 bas.
Bakayım ne varmış. Shit key, crowbar, mük. Crowbar alayım da. Yukarı çıkayım, uyanmadınız değil mi? Uyanmadınız değil mi? Ağzınıza şak diye bir tane. Büyük baba biraz sağır zaten. O yüzden. Büyük baba nerede? Büyük baba neredesin? Oğlum neredesin lan? Büyük baba. Öldün mü? Granny uyanacak. Sen daha yeni geliyorsun. Tamam, onu yatırdık. Bas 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 bas. O shit key'i açıp şeyleri yapacağım. İnşallah şuradan elektriğin kablosunu alırım da. Crowbar nerede? Elektrik kablosu. Elektrik kablosu. Çık. Ya bu ne ya? Ama akıllı bir şey çıktığı yok ya. En üst kata çıkacağım, oradaki şeyi açacağım. Bas bas oğlum. Buralara da bakalım da. O coconut güzel. Coconut'ı biz kesiyormuşuz. Ben kuşa veriyorum sana. Ben herhalde kafayı yemişim. Hiçbir insan coconut'a kuş verir mi? Bir yanda manyak ya. Bu kadar da manyak değil yani. Bakmayın. Bu sende ne var? Tamam, tren anahtarı sende. Ben seni birazdan gelip gebertirim. Ne oldu lan, adam rüya görüyor. Ne oluyor? Ah, jeneratör kablo. Hayır. Jeneratör kabloyu dışarı at. Git dışarı at şunu. Jeneratör kabloyu bırakayım. Ben o şehit alayım geleyim. Taşları toplayak. Şu an umursamaysak o işimize yarayacak çünkü. Hop. Ve oradan güzel bir şey çıkabilirim inşallah bu dolaptan.
Hı, Granny kalkmış. İyi uykular Granny. Böyle vurunca tek atıyoruz ya. O güzel. Dur. Mermi bitti, dur. Arabanın oraya gittim. Araba mermi ver. Mermi verin. Tamam, aldım mermilerimi. Uy. Mermilerimi aldım. Aşağı iniyorum. Ben bunu at gittim buraya. Şitke güzel. Uyanmazsınız değil mi siz ya? Ay yemin ediyorum altıma ettim ya. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar burada oruç tutanlar varsa aferin aferin. Ben de tutuyorum oruç. Tam gün tutuyorum. Saat de geçti. Yani geçti derken hani iftar yaptık. Şitkeyi de bırakayım, elektriği takayım. Orayla işimiz bitsin. Tren anahtarı ve o neydi ismi, onu alayım. Ben kaçayım buradan. O şimdi çıkarsa çok güzel olacak. 10 dakikada kaçarız. Ama o buradan çıkmaz. Al işte kedi çıktı. Olsun, şey verebilir. Neydi? Slender'ına verirse güzel olur. Ay ben onu da koyayım değil mi? Hele onlar bir baygınken ben onu bir koyayım da. Uyanmayın, sakın uyanmayın. Uyuyun uyuyun. Uyuyorlar hala, güzel. Güzel krem bak. Hemen ben bunu bırakayım. Slender'ı kendimden artık bir bırakayım. Sonrasında da kurtulun. Slendrina'dan kurtulalım. Çünkü ben Slenderina ablamı çok seviyorum. Of. Yine başımız dönüyor. Slenderina tam düşerken al. Baksana ben sen kedini buraya atıyorum. Sen bana ne yapıyorsun?
<laughs> Hadi ver, hadi ne veriyorsun? Padlock. İyi iyi. Sağ ol. Biri vallahi billahi da üst kattaydı. Grandpa olduğunu düşünüyorum. Vallahi birini orada gördüm ben az önce. Yanlış görmediysem Grandpa olabilir o. Coconut neredeydi ya? Ha, coconut şeyden çıkmıştı ok. Padlock'la oraya açacağım. Coconut'ı alayım geleyim. Kimse burada değil inşallah. Siz alt kata inemezsiniz. Ben sizi tanıyorum ya. Ha tamam, burada. Padlock ile şuraya aç. Aç şurayı. Hı. Ben şuradan bir yerden mermi alayım. O kargayı vurayım. Tren anahtarını alalım. Kargaya vurayım. Biz bir kargadan alalım o şeyimizi. Granny'nin beceriksiz tuzakları. Koş koş abi koş. Neredesin karga? Buraya bir şey koyup o geliyor yiyor ben. Pat. Ama ben bunu buraya atayım. Sonra kaybetmeyelim. Tren anahtarını bırakacağım. Bu tabi aşağı uçmazsam çok güzel olacak.
Hadi kırmadım bir tarafını. Hadi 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 hadi. Uyuma hadi hadi. Uyuyorsun ya. Uyuyorsun ya. Bize bilet de lazım ha. Bilet de lazım. Bu ne? Bilet de lazım. Şişeleri de vurup almam gerekiyor benim. Odun buradaymış. Şey nerede? Kokonat burada mı? Kokonat burada mı? Ha, shitkey buradaydı oğlum. Kokonat ne alaka? Vallahi zırlıyor ya. Vallahi. Ter. Ha, sus be. Alt tarafı dıt yaptık ya. Hemen sen ne şey yapıyorsun? Toplayalım taş. Taş toplama işlemi başlasın. Tüfekle yapmayacağım. Ben onları Granny Grandpa'ya karşı kullanacağım. Aslında tüfeğin mermileri biterse ben bunu onlara karşı kullanacağım. Tüfek burada, tamam. İkinci taş. 3 tane lazım abi. Granny'yi bayıltırım. Grandpa'yı bayıltırım. Bir de vazoyu vururum. Bir tane daha vazo vardı değil mi? 2 vazo var. Onları su koyup götürüp oraya vermem gerekiyordu. Onlar uyanmamışsın inşallah. Uyanmadın değil mi? Al işte. Uyanmayın be. Uyanma, uyanma. Uyanma ya. Uyanmasanız olmuyor mu abi? Hı, tamam. Bana ne koro var. Bas hadi bas bas bas. Arkadaşlar sizce ilk defa oynamama rağmen güzel oynuyor muyum? Bir like'ını bir aboneni bırakmayı unutmayın. Allah. Ya ben kendi kafama tüküreyim ya. Kendi kafama tüküreyim ya. Allah'ım nasıl bir kafa yapım var ya. Kafa yapı değil, kafa zekası. Yok ki bende zeka, sıfır. -10'la geçtim ben dersleri. Öbürüne düşünmem gerekiyor. Taş bulma. Taş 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 taş. Grandpa tüfeğini almasın. Sakın sakın aldırmam. Almayacaksın Grandpa tüfeğini. Almayacağım. Acaba buradan ne çıkacak onu çok merak ediyorum.
Şu açık dursun, öbürünü de bırakacağım. Bekle. Ben ışığı nerede bıraktım? Üst katta bıraktım. Grandpa'nın silahı neredeydi? Dur bakayım, Grandpa'nın silahıyla oluyor mu? Olur oğlum. Sadece mermi harcamamak için onu attım oraya. Mermi var ya. Çok sıkıntıya girmeyen ben. Mermi var çünkü bir sürü. Burada bir tane de var. Üst katta vardır biraz da. Yanına karşıma onları selamlamak istemiyorum. Uyanmadınız mı? Çok sağ olun. Allah razı olsun. Öbür şey nerede lan? Buradan bir çıkayım, öbür vazo nerede? Ben buradan nasıl vuracağım ki? Bakmam gerekiyor da. Allah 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 Allah. Nerede vazo? Ama vazo nerede? Oha. Orayı kim koydu? Yani kim koyduysa onu öpeyim ya. Kim koyacak? Bizim Granny koyacak. Grandpa ne anlar? Ah. Sen sağırsın oğlum, kendine gel. Sen kulakların iyi duymuyor Grandpa. Kendine gel. Aa, bu Granny 2'deki vazo, öbürü de Granny 1'deki vazo. Vay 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 vay, Granny 3'ün şu gücünü görüyor musunuz? Ya Grandpa buraya gelmedi, değil mi? Buraya gelmedin değil mi? Senin mekan bura diye biliyorum. Yanlış biliyormuşum. Ne bileyim, bazen buradan doğuyorum. Evet, bakalım ne çıkacak oradan. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Duamızı ettiğimize göre gidebiliriz. Gidebiliriz. Konuşamıyorum. Gidebiliriz. Oy, bu ne lan? Korktum. Hadi bismillah.
Fuse ne işe yarıyor ya? Ya ben bunun için mi koşturdum buralara kadar? Ben Fuse ne işe yaradığına gram fikrim yok. Bilgim yok. Fikrim dedim, pardon. Ya ben nasıl bulacağım ben bir şeyi? Coconut neredeydi bu arada ya? Coconut'ı ben yerini unuttum. Bir yere hatırladım. O yerde coconut oradaysa çok güzel. Ama coconut orada değilse çok kötü. Coconut üst kattaydı herhalde. Allah olabilir oğlum. Coconut buralardaydı. Coconut burada mı? Yok oğlum, ne alakası var? Coconut oradan çıkar mı? Çıkar da. Bana göre çıkmaz işte, o yüzden. Ben coconut hiç elime bile almadım yani. Elimi bile sürmedim coconut'ı. Olduğu yerde o uyuyor. Şurası mı? Lütfen burası da. Yes. Coconut'ı keseceğim. Ve içinden inşallah bilet, ay para çıkar. Oğlum onlar gelmiyor. Boş ver onları. Ama ben onları bayıltıp şey yapmam gerekiyor. Bir tane şey. Aha, Granny bir yere kapan kurdu. Nereye kurdun Granny? Granny bu katlarda değil. Bence dışarıda onlar ha. Aha. Tamam. Grandpa uyudu. Grandpa'nın neden uyumak istediğini ben onu anlamadım. Niye duvarı öpüyorsun? Niye duvarı öpüyorsun? Öpme duvarı. Adam duvarı öpüyor. Yaşlı başlı adam duvarı öpüyor. Ay yazık ya. Lan Granny. Twerk mi çekiyorsun? Gel şuraya. Al. Bakayım ağzına. Çıksana oğlum. Çıkmıyor adam. Oradan ne çıkmasını istiyorum biliyor musun? Para. Ama sonra ben o şeyi nereden bulacağım onu bilmiyorum işte. Ne çıkacak acaba içinden? Hiçbir fikrim yok.
Çünkü hep biletim olunca orayı açabilirim. Ama bana iki şey ihtiyacım var benim. Ve ben 5 dakikada yani 30 dakika olunca ikisini birden bulamam. Ay, ben nereye gidiyorum oğlum? Ya ben zamanı boşuna yiyorum herhalde ya. Ben dik kafalıyım herhalde. Tövbe estağfurullah. Nereye gidiyorum ya Allah'ım yarabbim. Bak ne kadar güzel Slender ne olmayınca. İnşallah duymamıştır da bunu. Bak. Uy işte değil. İşte bu. İşte bu. Man, o man, o man, o man, o man, o da man, o da man. Anlanan son istediğim şey o şey ya neydi? Ne aldıktan sonra ben kurtuldum abi. Kaçtım ya herhalde. Geliyorum anne. Bitirelim hemen de annem çağırdı. Hop, hop, hop. Al bakayım bileti. Hı. Aç şurayı. Hı, şükür. Şükür. Aceleratör. Tek onu bulamadım biliyor musun? Aceleratör. Tren anahtarı burada. Hangisi? Şu. Aceleratör kaldı ya. Onu da bulamayacağım herhalde. Bulurum oğlum ya. Pes etme. Zaten bir kere bile bayıltamadılar beni. Çok şanslıyım o yüzden. O sırada karşıma çıkan Grandpa'nın karizma. Allah seni ne yapmasın Grandpa. Oğlum artık öldün öldün. Artık öldün, sen yaşayamazsın. Hiç gebertemediniz beni. Bu arada o şeyi bulup kaçabilirsem hiç ölmeden bitirdim yazacağım. Başlık. Mükemmel. O tahtayla kibriti herhalde yakacak mıyız biz yukarıdan? Ben onu düşünüyorum abi. Bunu yakacağız beyler herhalde. Ben bunu götüreyim, videoyu durdurayım arkadaşlar. Tahtayı da götüreyim öyle. Evet arkadaşlar, kapıdan kaçacağım. Çünkü ben aceleratörü bulamadım. Fuseyi taktım oraya, yaptım. Artık fusenin ne işe yaradığını anladım. Kapıdan kaçacağım arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar o şeyi bulamadım. Neyse. Bir dahakine trenden geçeriz artık.
Açıl. Al bitti. Bitirdik. Hiç ölmeden bitirdik arkadaşlar. Trenden kaçacağız dedik ama kapıdan kaçtık. Neyse bunu nasip etti Allah. Hadi görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Artık bu senin ne işe yaradığını anladım. Bay bay. Vay the end yazısına bak. Öpeyim sizi. Hadi görüşürüz. Bay bay.